İkinci önemli dengesizlik bütçe, bütçeydi. Depre, özellikle depremin etkisiyle, E Y T'nin etkisiyle. Bakın küçümsemeyin. Geçen sene muhalefetin popülist iteklemesiyle seçim öncesinde, tabii ki seçim sürecinde E Y T hayata geçirmiş. E Y T'nin bu sene yıllık maliyeti, finansman maliyeti dahil olmak üzere yedi yüz yirmi dört milyar lira.
Oo.
Neredeyse milli gelirin, bakın neredeyse finansman maliyeti evet. dahil söylüyorum. Neredeyse milli gelirin neredeyse yüzde ikisine yakın bir rakamdan bahsediyorsunuz. Şimdi geçen sene Mayıs ayında bütçe açığı tedbir alınmasaydı yüzde on civarı bekleniyordu. Bu benim değil, piyasanın beklentisiydi. Evet. Biz yılı yüzde beş civarında kapattık. Yüzde beş yüksek bir rakam. Çünkü AK Parti hükümetleri döneminde ortalama açık yüzde iki nokta dört olmuş. Onun iki katı. Şimdi bu sene yüzde beşin oldukça altına çekmek istiyoruz. Gelecek sene de kalıcı bir şekilde Maastricht kriteri olan yüzde üçün altına çekmek istiyoruz. Dolayısıyla bütçe dengelerini iyileştirme, bunda deprem etkisi dahil, E Y T etkisi dahil, yani şu andaki parasal sıkılaştırmanın getirdiği ilave finansman etkisi dahil, biz gelecek sene bütçe açığını milli gelire oran olarak yüzde üçün altına çekeceğiz. Dolayısıyla bütçe dengelerini iyileştirilmesinde oldukça mesafe kat ettik. Hı hı. Ama daha kat edeceğimiz yol var.